Merhaba sevgili izleyiciler, bugün 8 Eylül 2025 Pazartesi gününden birlikteyiz. Hüseyin ile Güzel Günlere Doğru'nun 25. bölümünde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duymak isterdim ama maalesef bugün öyle bir gün değil. Bu pazartesi Ankara'da dahil birkaç şehirde yağmur varken, ülke adeta yanıyor. Ki haber sabah saatlerinde İzmir'in Balçova ilçesindeki Salih İşgören Polis Merkezi'ne 16 yaşındaki bir saldırgan tarafından silahlı saldırı düzenlendi. 2 polisimiz şehit oldu, 6 polisimiz yaralandı. Olay ülke genelinde büyük üzüntü yarattı. İkinci haberimiz 45. Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından CHP İstanbul İl Kongresi iptal edilmiş, Gürsel Tekin kayyum olarak atanmıştı. Bugün polis desteğiyle il binasına girdi. Bu gelişmenin ardından CHP İstanbul İl Başkanlığı Sarıyer'den Bahçelievler'e taşınma kararı aldı. Üçüncü haberimiz cumartesi gününden itibaren Ankara'da soğuk hava etkili oluyor. Dünden itibaren sağanak yağış etkisi altında. Bir sonraki bölümde sizlerle daha güzel haberlerde buluşmayı diliyorum. Kendinize iyi bakın, güzel günlere doğru birlikte yürümeye devam edelim.